Ne ilginç bir yer burası.
Pardon, rahatsız ediyorum ama burada bir Necmi Reis varmış. Nerede bulabilirim?
Ne yapacaksın Necmi Reis'i? Balık mı lazım?
Ay Sinan, gittin diye o kadar korktum ki.
Buradayım işte. Nereye gideceğim ki?
Ya Bülent böyle kıta değiştirir falan deyince.
Kıta değiştirir. Ben o şekil bir manyağım yani. Kimseye hiçbir şey söylemeden, tek kelime etmeden öyle ülke şehir falan da değil. Bayağı kıta değiştiriyorum öyle mi?
Ya merak ettik işte sonuçta. Yani insan şeyini, arkadaşını, yani çok sevdiği bir arkadaşını merak etmez mi? Ya düşün mesela ben şimdi gitmeye kalksam sen beni merak etmez misin?
Eğer yalnız kalmak istediğini söylersen etmem.
Gideyim yani.
Vallahi iyi olur.
İyi. Gidiyorum o zaman. Ay sen de yani insanı şaşırtıyorsun. Ben de ne söyleyeceğimi unuttum. Şimdi sen bu restoran işinin çözüldüğünü zannediyorsun değil mi?
Yine ne oldu?
Ceyda geldi ve parayı ödemek için 2 gün süre verdi. Ödenmezse anlaşmazlık mahkemesine gidecekmiş. Aa, niye gülüyorsun ya? <laughs> Baksana o sinsi hala pes etmiyor yani. Hala hinlik peşinde.
Ay ay. İşte ben de parayı bulma derdindeydim. Buraya biraz da o yüzden geldim. Gitsin istediği mahkemeye versin.
Yapma Sinan. Sen kıyamazsın ki Filya'ya. Bak ne yapalım biliyor musun? El ele verelim. Kurtulalım şu kadından. Çıksın gitsin hayatımızdan. Senin hayatından çıksın.
İşte düşüneceğim diyorum. Yani yalnız kalabilirsem.
Ha, hala git diyorsun bana yani.
Evet. Çünkü yalnız kalmak böyle bir şey. Yani kimsenin yanında olmama hali.
İyi, tamam. Gidiyorum. Bak gidiyorum.
Bak gidiyorum.
İyi yolculuklar diliyorum.
Ha sonra kız İstanbul'dan kalkmış ta buralara kadar beni aramaya gelmiş, ben ne halt yedim diye üzülme diye söylüyorum. İyi düşündün mü?
Son kararım. Gitmezse seviyor.
Eğer arkamdan o tatlı gülümsemesiyle kafasını yana yatırıp öylece beni izliyorsa inadına yapıyor. Aslında çok seviyor. <laughs> İnatsın Sinan Yılmaz. Hem de çok inat.